Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Hide Online oynuyoruz arkadaşlar. Bir saklanıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra da bulunuyor.
Ebeler.
Aynen. Yanımda bu arada kardeşim var duyduğumuz.
Arkadaşlar bu oyunu yükleyip beraber oynayabiliyorsunuz. Ama istek atmak yok. Aynı maça girebiliyorsunuz sadece kardeşinin.
Aynen.
Biz kardeşiz.
Kardeş biliyorlar zaten. Dur Ulaş, ben şimdi buradan kurayım.
Tamam.
Dur ver tabletini. Sen ben sana gireyim sokayım. Hemen şuraya. Türk ordusu. Olmadı mı?
Naz.
Türk ordusu. Ordusu tamam diyecek. Heh.
Sakın girme.
Ya hangar değil sıcak. Bu değil, bu değil, bu değil. İnşallah budur bizim yeni ordumuz.
Bu tarafa girme.
Dur, niye girmeyeyim ben?
Ya ben oynayamayacağım. Ben hiçbir şey oynamayacağım. Sadece izleyeceğim.
Hayır. Kimse yokken geliyor. Türk. O. Dur lan.
Oh.
Dur. Su.
Umut sadece bak.
Hah, geliyor kardeşim de. Şimdi Ulaş ben saklan olacağım. Sen gider misin yanına?
Ay ben izliyorum Umut.
Nasıl?
O başlamış oyun.
Ha baş bak.
Aa ben izleyeyim. Ya arkadaşlar Umut'u yakalayamam. Umut çünkü pro. Ben izliyorum. Yapıyor yapıyor.
Top beni görmedin inşallah.
Yapıyor yapıyor. Dıkşın dıkşın.
Arkadaşlar şu an yerimi görüyorsunuz. Lütfen bu video bir 5 like'ın üzerine gelirse devamı gelecek.
Yapıyor yapıyor. Sen misin yapıyor.
Ulaş tamam. Sesini açayım. Aşağıda görürsün tamam. Oh. İnşallah kardeşim arkadaşlar önümden falan geçmez şu anda falan.
15 canım kaldı.
Ne?
15 canım kaldı. 5 canım kaldı.
Ulaş tamam, sıkma artık, sıkma. Arkadaşlar hayatımda ben bu kadar noob görmedim. Arkana bak arkana. Çayırlarımız. Allah mis.
Buraya geldi.
Efsane.
Güvenimiz değiştirmek yok.
Allah Allah. Değiştirmek yok mu cidden? Aa. Efsane. Aa, girdi. Birileri girdi. İyi var. Arkadaşlar size en çok tavsiye etmediğim. <gasps> Lan! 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 Lan!
Öldüm.
Lan! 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 Ya başkası girdi oyuna. Ya. Yemin ediyorum bir şey değil. Keşke şifre koysaydım.
Ne oluyor sende?
Şimdi bir bakayım. Videoyu durdurayım arkadaşlar, zamanınızı yemeyesin. Hemen geleceğim birazdan. Çünkü zamanımız yer. Başladığımızda bir dahaki tura geleceğim. Bay bay. Evet arkadaşlar, başladık.
Evet. Evet.
Yanımda kim var? Aleyna. Tamamdır. Size bak böyle içinizden geçeceğim Ulaş. Ben bu oyunu çok proyum. Ben bu oyunu ne kadardan beri oynuyorum. Evet, tuvalete bakıyoruz. Tuvalet yok mu? Aynen. Buraya bir bakalım, bakalım, bakalım. Ulaş seni hiç görmedim. Evet, Ulaş ne haber?
Hayır, öldürmüyor.
Aynen. Niye öldürmüyormuşsun? Görmedim ben seni.
Beni babayı bulursun abi.
Ulaş küfür. Yes.
Kandırdım.
Evet. Ulaş çok şarkı söyleme. Vallahi şimdi yiyeceğiz. Ulaş şarkı söyleme diyorum. Vallahi şimdi videodan atacağım seni. Az kalsın sana laf işitirken diyecekti arkadaşlar kör müsün? Görmedin yanından geçen adamı diye. Ha?
Görmedin mi ciddi ciddi beni?
Seni değil, seni değil. Vallahi kaybettim adamı. Ağzına, ortasına. Allah bismillah. Of. Son anda vurdum. Son ama son anda vurdum. Evet.
Umut senin ağzına sıçayım mı?
Bak.
Şeytan gibi.
Ya küfür küfür küfür.
Giriyorum tabii ya. Arkadaşlar bana bakmayın, Umut'u şeytan eşyası yapıyor.
Ne?
Arkadaşlar biz de
Movie.
Ulaş, benim nerede olduğumu biliyorsundur herhalde.
Nerede?
Ortadayım. Her zaman.
O. Ortadayım. Ortada nesin?
Ulaş'ın arkadaşı arkadaşlar, yani yanındaki kişi şey yaptı. Ulaş bile yani beni şu an göremedi arkadaşlar. Yani yanından gitti şu an gördüğünüz gibi.
Yapıyor yapıyor. Umut ne oldu? Öldürdüm seni.
Ben değildim o. Ulaş.
Aa.
Ulaş yaklaşmayın bana. Gelmeyin. Gelmeyin Ulaş, gelmeyin. Ha yine doğdum.
Öldü. Aha sen bende hesap var. Umut seni buldular.
Ya bir şey yapıyordum. Bulmayın. Evet, fake. Çok pis fake attım arkadaşlar onlara. Arkadaşlar şu anda az önce kameramı açtım, gördünüz zaten. <laughs> Az önce arkadaşlar neler oldu neler bitti biliyorsunuz siz. Nasıl fake attık, nasıl?
Umut ben anneme söylemiyorum kamerayı açtığını, annem kızıyor.
Annem yok kızmıyor. Yok kameraya kızmıyor. Canlı yayında kamera açmamı kızıyor. Canlı yayın zaten açmayı bilmediğim için arkadaşlar. Videoda izin veriyor.
Biliyor.
Ne?
Bilmiyordum benim kamera açtığını değil mi? Olduğumu söylüyorum.
Baba yo ben o değilim.
Göreceğiz.
Ben şu an ortadayım. Tam ortasındayım hem de Ulaş.
Hı hı. Ama şu an bizim adam öldü.
Gel bak. Yo baba bak. Yo.
Nasıl lan?
Oo, uçuyorlar müsteşar baya. Ne oldu?
Allah Allah. Baba nerede açık? Adamın kafası karıştı.
Hece komut herkes atıyor Ulaş tek. Atıyorsun tek.
Attım.
İkisi attı. Biri atmadı. Bu videoyu izler sonra şu an <laughs> kızıyor. Dur kaç kişi var ki zaten?
Ha, 3 kişi kalmışız zaten. Ha, Ulaş ikimiz kaldık. Tamam. Ki. Ben seni hemen öldüreyim. Oyunu hemen bitireyim, değil mi? Çok kolay. Allah Allah Allah. Ulaş bittin bittin. Aa, seni görme. Ulaş çok bomba atıyor. Ya troll bombam yoktu. Evet arkadaşlar, Ulaş'ı yenmek ne kadar kolay olduğunu siz kendiniz görüyorsunuz. Aynen.
Bom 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 bom.
Uf, öldürecek öldürecek öldürecek. Tamam Ulaş.
Ama sadece ikimiz kalmışız.
Evet daha iyi. Allah Allah.
Arkadaşlar şimdi yebiye yebiye yapacağım.
Ne?
Yebiyor yebiyor.
Yap.
Kapıyı kırdım ha.
The end yapacağım. The end yani bitti.
Arkadaşlar kapıyı kırdım şu an ben.
Tamam Ulaş. Kapı kırma oyunda yok bu arada, hiç yalan
Kapı kırıyor bu yaptım.
Ben bu turu yendim arkadaşlar her türlü. Ben Ulaş'a durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu anda devam ediyorum. Şarjım 15 kaldı.
Neredesin?
Nasıl? Allah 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 Allah.
Ne? Ama buraya mı gittim bak?
Bismillah.
Değiştirelim burada değil.
Hı. Kapattım görüntümü.
Neredesin lan?
Ya Ulaş o kadar da şey yapma Ulaş. Süre bitecek, şey yapacağım. Ulaş. Viva la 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 la. Kazandık. Nasıl bir duyguydu? Çok havalıydı. Hemen Ulaş, hemen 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 oynuyorum. Bu arada adı arkadaşlar oyunun Hide Online. Hide Online. Kim geldi? Biri daha gelmiş.
Ulaş. Sakın ama sakın ortaya gelme.
Hadi kız. Ben yok. Ciddi hiç yokum ben burada. Yapamıyorum.
Aynen yok aynen.
Yok yapma. Ne olur.
Lan bug oldu. Bir şey oldu. Ya.
Yapma ne olur yapma. Umut ne olur yapma.
Aynen bitti.
Ağzını sıç.
<gasps>
<laughs>
Bana bunu mu uygun gördünüz?
Arkadaşlar şimdi yapıyor yapıyor yapacağım. Kapıyı kıracağım oyundaki. Yapıyor yapıyor.
Tamam çok bağırma.
Böyle içebilirler doğru mu? Dolayı kolayı böyle içemezler ama yani.
Ya sıkmasana 2 dakika şunu. Hayır. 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 Hayalet oldum. Neyse Ulaş, ben videoyu bitiriyorum.
Başka kim var?
Başka kişiler var ama videonun zamanı az kaldı. Zaten video anca bitirici. O yani zamanı yetmeyecek. Bu video arkadaşlar 5 like'ın üstünde gelirse devamı gelecek arkadaşlar. Bak 5 like'ın üstünde gelirse devamı gelecek. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Yine ben seçilmişim oyuncu.
Abone oldum sonra.
Dur dur dur. Hemen çıkmam lazım. Hemen hemen.
Neden Umut?
Dur arkadaşlar. En 2 dakika. Evet arkadaşlar geldim. Kutu açacağım şu an.
Pompalı! Pompalı çıktı arkadaşlar. Pompalı çıktı galiba.
Bana Omeji geldi arkadaşlar. Neyse. Hepinizi çok seviyorum. Dediğim gibi 5 like'ın üstüne gelirse devamı gelecek sizlerin.
Bu arada amca geldi arkadaşlar.
Bay bay. Görüşürüz.